Yemeklerin felsefeleri dedik ya, yani yapıları itibariyle şöyle etli etli olduğu zaman diyorum ki buna mesela şu bir porsiyon.
Evet abi.
Ee, dünya ünlü ressam Salvador Dali. Benim aşığıyım yani, hastasıyım.
Evet. Evet.
E, Dali'nin bütün öykülerini takip et, ederek çıkardım bu yemeği. Onun işte sürreal bir sanatçı olduğu için sürreal bir acı bastım, gerçeküstü. Bıyık, bıyıklarını koyduk, Meksika fasulyesini koyduk, koyduk da koyduk, renklendirdik.
Acılı bir yemek. Var.
Karamelize soğanı, beşamel sosuyla beraber e, Dali'yi tezgahımıza çıkar. Şu an Türkiye'de herkes bana bu Dali'nin yemeği nereden çıktı, nereden buldun, İnternette tarifi yok diye soruyorlar.
Hı hı.
E, bir...
Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde İzmir Organize Sanayi'deyim. Arkamda bulunan Beyturan Esnaf Lokantası'na geldim. Burada sizlerle iki farklı yemekleri konuşacağız. Bir, sabahları özellikle buranın vazgeçilmez olan kaymaklı melemenini yiyeceğiz. Hem de birbirinden farklı yemekleri, esnaf lokantalarının, o esnafların tercih ettiği yemekleri göreceğiz. Ve aynı zamanda uzun zamandır kanalıma video atmadığım için kanalımın keşfeti kapalı arkadaşlar. Sizden ricam yorum yapıp, beğenip, paylaşıp bu videoyu destek verin ve keşfetimiz açılsın. Çünkü bizim en büyük motivasyon kaynağımız sizden gelen geri bildirimler. Hadi gelin bu lezzetli ve güzel videoya hep birlikte başlayalım. Evet, içeriye girdik. Beyturan Lokantası'nın o eşsiz lezzetleriyle buluştuk. Ustam kolay gelsin.
Abi, abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Ustam şöyle öncelikle bir kendini ve bu Beyturan'ın hikayesini anlatırsan çok sevinirim.
Hemen derhal abicim. Abim e, biz dört kuşaktır lokantacı bir aileyiz.
Hı hı.
E, büyük dedemiz Şaban Bey, Şerafettin Bey, Beytullah Bey ve ben kardeşimle beraber, Onur Bey'le beraber devam ediyoruz bu işe. E, haftanın altı günü kırk kırk dört çeşit arasında sulu yemeklerle, e, Türk ve dünya mutfağından çeşitlerle tezgahımızı süslüyoruz. Kendi hikayeleri, kendi öyküleri, kendi etimolojileri, tarihleriyle beraber felsefelerini buluşturuyoruz. Lezzetini katıyoruz.
Hay maşallah.
Ondan sonra güzel değerli müşterilerimiz var şu an Türkiye'nin, dünyanın her yerinden misafirlerimiz olmaya başladı. E, sizler gibi değerli insanlara sunmaya gayret ediyoruz.
Süper abi. Ner- Neredeyiz abi şu anda biz?
Şu anda biz İzmir Menderes'teyiz. Havalimanı mevkiinde burası. Metal İşleri, Kısıkköy Metal İşleri Sanayi Sitesi'nin içerisinde.
Evet. Evet, ben biraz önce girişte organize sanayi demiştim ama değil. Burası Kısıklı Sanayi. Kısık, Kısıkköy Metal İşleri Sanayisindeyiz abi.
Kısıkköy Metal İşleri Sanayi Sitesi.
Çok güzel. Şöyle yemekleri bir anlat bakalım.
Hoş geldiniz.
Şöyle en başa bir gidelim abi.
Gelelim abi.
Nelerimiz var, nelerimiz var.
Abi şöyle benim Maybach'ım var. Ben bunlara lakap takıyorum. Şimdi yemeklerin felsefeleri dedik ya. Yani yapıları itibariyle şöyle etli etli olduğu zaman diyorum ki buna mesela şu bir porsiyon altı yüz altı yüz elli gram geliyor çiğden ikisi.
Evet abi. O iki tanesinin bir porsiyon.
Tabii bir porsiyon.
Hadi be.
Tabii gelenler bir lira. Bazen mesela şöyle bulabilirsem şöyle tek yekpareler var. Bak mesela bir porsiyon.
Bu gerden galiba.
Bunun adı Maybach diyorum ben buna.
Maybach mı diyor?
Maybach diyorum ben buna.
Ay maşallah, güzel de isimler takmışsın abi.
Ma- Maybach diyorum tabii.
<laughs> Süper abi.
Hem, hem doyurucu hem lezzetli. Bu ben güzel sanatlar mezunuyum. Fotoğraf üzerine lisans, yüksek lisans yaptım. Ee, dünya ünlü ressam Salvador Dali. Benim aşığıyım yani, hastasıyım.
Evet. Evet.
Ee, Dali'nin bütün öykülerini takip et, ederek çıkardım bu yemeği. Onun işte sürreal bir sanatçı olduğu için sürreal bir acı bastım, gerçeküstü. Bıyık, bıyıklarını koyduk, Meksika fasulyesini koyduk, koyduk da koyduk, renklendirdik.
Acılı bir yemek. Vay.
Karamelize soğanı, beşamel sosuyla beraber e, Dali'yi tezgahımıza çıkar. Şu an Türkiye'de herkes bana bu Dali'nin yemeği nereden çıktı, nereden buldun, İnternette tarifi yok diye soruyorlar.
Hı hı.
E, biz günde e, ayıp söylemesi yaklaşık herhalde yüz elli porsiyon civarında Dali satıyoruz.
Oo, çok iyi, çok iyi.
E, sadece burada.
Acının gülen yüzü diyoruz. Yiyip de güldürdüğü için bir e, serotonin salgıladığını düşünüyorum ben acının, çünkü mutluluk hormonu salgıladığını düşünüyorum.
Allah.
Arkasına şöyle bak suyunu gösterelim gel abi beraber. Kendi suyunda. Adı, adı Çeşme plajı. Kendi suyunda Çeşme plajı. Dana tas kebabıdır bu da. Dana etinden.
Evet, çok güzel.
Tiranımız var, ciğerimiz. Kekikli tavuğumuz, bamyamız koruk suludur.
Evet.
Zeytinyağlı, Vedat Milor köşesinde yazmıştı bamyamızı.
Evet.
Barbunyamız, taze fasulyemiz, semizotumuz, karışık otumuz, biz Giritliyiz. Bu otlar birkaç çeşit her gün tezgahta var. Giritli olarak bu otlar olmadan bizim tezgah renklenmiyor.
Çok iyi.
İşte kuru köfteler, kadınbudular geliyor.
Çok iyi abi.
Hepsi böyle bak te- şeylerden, tepsilerin bazılarından anlaşılır.
Evet.
Kara fırın. Hakiki taş fırında çıkıyor. İzmir'de büyük konuşmuyorum ama çok sayılıyız herhalde. Taş fırında, odun ateşinde ev yemeği yapan lokanta olarak sayılı olduğumuza inanıyorum.
Hı hı. Çok güzel abi.
Kuzu koldan tandırımız var. Balıkesir'imiz lif liftir. Tezgahın herhalde en yumuşak etidir bendeki.
Çok güzel.
Aydın tava diyoruz. Bu da benim kendi bulduğum yemek. Aydınlı bir şefimle beraber ürettik bunu.
Tavuk yemeği galiba.
Tavuk yemeği, tavuk sote. Biraz sebzeli patates ağırlıkta.
Hı hı. Şu ne?
Hasan Paşa köfte bu Macaristan'da, Osmanlı'da yaşamış, vali olarak atanmış Zigetvar'a bir paşa. Oradaki bir hanım kıza yaptırıyor bunu.
Evet.
Paşamız köfteyi çok seviyor. Macarlar da biliyorsun patates püresini çok severler. O ikisini kadın buluşturuyor, paşaya sunuyor. Paşa buna bayılıyor. Hasan Paşa'nın köftesi kalıyor adı.
Ha, çok güzel.
Hasan Paşa'nın köftesi Macaristan'dan Kısıkköy'e kadar bize uzanıyor.
Çok güzel abi.
Sultan Abdülaziz'in saray mutfağında en sevdiğim dediği yemekmiş. Hünkârın beğendiği yemek.
Ne abi bu? Ha, Hünkar beğendin mi?
Hünkâr beğendi.
Aa,
Yüzlerce yemek sunmuşlar. Fransız misafirleri geldiğinde tamam demiş, akşam yemeği bunu çıkaracağız.
evet.
Elbasan tava Arnavutluk, Balkan göçmenlerin çok sevdiği yemekler. Elbasan şehrine has bir yemek.
Hı hı.
Bizler de göçmenler olarak önümüzü ilikliyoruz hemen Elbasan'ın karşısında.
Aha.
Balkanların ateşi, parçalı bulutlu güneşi.
Süper abi.
Biz İspanya'da, Bask'ta falan yaşasaydık zaten bunu tatlı yapıp e, San Sebastian cheesecake olarak satardı bizim göçmenler, muhacirler.
<laughs> Evet, doğru diyorsun.
Ama ne yapmışlar, bunu sulu yemek yapmışlar. Adana tavamız var.
Çok güzel.
Sebzeli, patlıcanlı, sarımsaklı. E, on on iki saate yakın böyle bizim köz bir ateşte etlerini pişiriyoruz. Sonra sebzeleri bir daha bir fırına veriyoruz.
Çok güzel abi.
Pirincim, bulgurum, jungle kebap diyorum, orman kebabı, mevsim sebzeleridir.
Makarnamız var.
Makarnamız var. Daha gelecek yemeklerim var.
Süper.
Hazırız, nazırız, duramıyoruz ya Murat abi.
Süper. Şimdi süpersin vallahi ya.
Seni gördüm, heyecanlandım. Eyvallah abi.
Ağzından bal damlıyor.
Estağfurullah.
Gerçekten heyecanlısın ama buranın bir kaymaklı melemenini duydum ben.
Evet, yaparız istersen birazdan.
Öyle mi? Hadi gel geçelim oraya.
Geçelim.
Kaymaklı melemeni yapalım.
Deneyelim. Sonra da tabak yaparız istersen.
Sonra e, masada buluşalım beraber. Hem sohbet edelim hem de yemekten tadına bakalım.
Olur abi. Olur abiciğim, derhal.
Tamam. Hadi bakalım.
Eyvallah abi.
Ve geldik o meşhur melemenin başına.
Murat abicim hoş geldin.
Evet başkan, yapıyoruz.
Abi şöyle sabahtan bizim kavurduğumuz domatla biberimiz.
Evet.
Şöyle baştan onları hemen böyle alıyorum. Domatla biberi. Şimdi ocağımızı yakacağız. Bunu böyle...
Burada yoğun bir e, melemen satışı olduğu için önceden bunları hazırlıyorsun.
Evet. Hazırlıyoruz. Sabahtan hazırlıyoruz.
Meşhur kaymaklı melemen. Çok duydum metini ya bunun.
Evet. Allah razı olsun. Süt kaymakla kavuracağız bunu. Başka yağ koymayacağız.
Evet, çok güzel.
Şimdi önce bunu güzelce eziyoruz abi.
Hı hı. Evet abi.
Biraz kısalım. Şunu da kısıyorum.
Ezdikten sonra bunu böyle püre kıvamına gelene kadar ezmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ki evet, yani onlar da eziyorlar.
Çakal, çakallı melemenine de benziyor.
Çünkü neden?
Evet.
Ezilen melemen en azından ağza tane tane gelmiyor. Pür bir lezzet oluyor.
Hı hı.
Biz de bunu tercih ediyoruz.
Tabii nasıl insanlar nasıl seviyorsa aslında.
Ya biz çok denedik. En son artık son geldiğimiz noktadaki tarifimizde bu hali var.
Hı hı.
Evet, ikisi de şu anda biraz fokurdayacak. Bu fokurduyor da bunu da biraz altını açıyoruz. Fokurdadıktan sonra yavaş yavaş şimdi sırayla gelecek olanlar tuzumuz gelecek, karabiberimiz gelecek. İsteğe göre şöyle biraz serpiyoruz. Biraz tuz. Acı sever misin Murat abi?
Yok, acı olmasın ya.
Acı sevmiyorsun. Şöyle bunu atlamadık fazla. Acı çok az, gene izin olursa çok ince olmak kaydıyla sadece ar- sadece aroma vermesi kendi biberimiz bu arada.
Tabii tabii olur. Olur. İn, in, inceden olur yani.
Kendi çektiğimiz, rondodan çektiğimiz biberimiz.
Evet. Evet.
Çok az bıraktım. Ezdik. Hafif şöyle karıştırıyoruz. O da fokurdamaya başladı.
Hı hı.
Şöyle baharatımız birbirine bir işlesin. Bir daha fokurdarken. Şimdi süt kaymağımız gelecek.
Kaymağımız da burada hemen.
Kaymağımız süt kaymak. E, manda kaymağı değil ya da krema kaymak değil. Hakiki süt kaymaktır.
Evet.
Şöyle bir tatlı kaşığı gibi ben şöyle tabağa almak istiyorum ki rahat çekeyim.
Tabii tabii.
Bırakayım. Şöyle içine bıraktım. Şimdi buraya şöyle geldim. Şimdi onun içine de bıraktım. Süt kaymağımız eklendi.
Oh.
Süt kaymağımız şimdi içinde şöyle eriyecek.
Eriyecek o.
Aromayı verecek, sıklaştıracak aynı zamanda menemenimizi.
Çok güzel. Çok güzel abi.
Bunun tadına bayılıyorlar. Sizin de bayılacağınızı düşünüyorum.
Kesinlikle güzel olur. Ben bu arada kaymağa bayılırım abi. Süt kaymağına. Yani kahvaltıda süt kaymağı olsun, bal olsun, başka hiçbir şey istemem.
Allah razı olsun. Tahin de olsun mu abi?
Tahin olmazsa olmaz abi, o bizim aşkımız sorgulanamaz yani. <laughs> Ee, bu hazırlandı galiba. Fokurdadıktan
Evet abi, bayağı fokurdaması lazım. Bu artık kavruluyor demek, özdeşleşiyor demek bizim için.
Evet.
Bir veri. Bundan sonra gelecek olan orta yağlı bir kaşar peyniri tercih ediyoruz. Sizin de biraz
Ha, siz kaşar peyniri de koyuyorsunuz.
orta yağlı bir kaşar peyniri yaptırıyoruz buradan yaptırdığımız mandıraya hemen.
Hı hı.
Ondan da şimdi koyacağım. Şöyle. Tamam. Kaşarımızı koyduk. Abi şimdi buradaki diğer püf noktamızda biz bunu güzelce bu pişmaniye gibi olana kadar, tel tel olana kadar karıştırıyoruz abi.
Hmm.
Şöyle arka arkaya hızlı hızlı karıştırdıkça bu saçak saçak açılacak abi. Açılmaya başladı. Açılıyor. Açılıyor, açılıyor, açıldı. Evet abi gördü. Şöyle tel tel oldu şu an için. O topak kıvamı dağıldı.
Hı hı.
Şöyle saç saç dağılsın ki ekmeğin her noktasına, tavanın her noktasına gelsin.
Hemen bunu da aynı şekilde karıştıracağım. Bunu da gösterebiliriz. Ne kadar hızlı o kadar iyi fermente oluyor içinde. Evet, yine aynı şekilde saç gibi, ip gibi açıldı efendim. Şöyle öldürelim ateşimizi. Arkasına yumurtanın sadece sarısı.
Sadece sarı.
Sadece sarısı. Şöyle beyazına girmeden fazla.
Hmm.
Şunu yaptık. Hemen arkasından şunları bıraktık. Şimdi bunu böyle tatlı tatlı karıştırıyoruz.
Tam ekmek banmalık oldu be.
Aynen öyle abi.
Vay vay vay. Az sulu kalsın abi.
Sulu mu bırakayım?
Tabi tabi sulu bırak abi, sulu.
Tamam. Sulu bıraktım.
Şöyle ekmek banmalık olsun ha.
Tamam. Sen nasıl diyorsan.
Evet.
Şunun altını biraz daha açmak istiyorum izninle. Yok yanıyor.
Evet, söndü o biraz önce kısarken.
Aynen. Şöyle biraz açtım. Hatta biraz daha arttıracağım ki biraz toparlasın, sıksın kendini şöyle.
Vallahi çok iyi ya.
Evet. Fokur diyor. Yani şöyle bir
Görüntü çok güzel. Görüntü çok güzel abi. İştah kabartıyor.
kaşar peynirin şeyi de güzeldir. Yani böyle sünmeleri hem ekmeğe gelir, hem kaşığa hem çatala gelir.
Hı hı. Şimdi abi ona ait olduğu yere yollayalım ya. Hadi abi.
Evet, kapattım bir. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bunu da kapattık zaten.
Süper.
Afiyet olsun.
Ve geldik en güzel ana. Lezzetlerin tadına bakmaya ustam. Benim için en keyifli an.
Evet abi.
Bundan öncekilerin hepsi bana teferruat gibi geliyor artık. Şu melemeni soğutmadan hemen ne yapacağız abi?
Doğru. Bir tane böyle pişi versem yandan olur mu?
Pişiyle mi yiyeyim?
Bizim usul yapsak. Bir tane şöyle küçük bir pişiyle bir lokmayı öyle değerlendirelim. Sodalı bir pişi.
Şöyle yapıyorum. Sodalı bir pişiyi aldık abi.
Aynen menemenin yanında verdiğimiz.
Evet.
Bizim usul olsun bu.
Şöyle alıyorum abi. Of.
Oh maşallah.
Of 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 of. Allah. Hmm. Kaymaklı melemen ben ilk defa yiyorum bu arada.
Türkiye'de tek.
Bundan sonra da çok yerim yani. Neden? Yaparım yani. Biraz önce yapılırken gördüm.
Kaymakla kavurduk.
Hmm. Ustam ne kadar bunun fiyatı? Bu bir porsiyon mu?
Ee, Murat abicim o bir porsiyon yanında şu an yok ama pişisi, patatesi, sınırsız çayla beraber kaymak menememiz doksan beş T L. Sınırsız çay var yanında eşlikçisi.
Hı hı.
Ekşi maya ekmek isterlerse veriyoruz.
Hı hı.
Her şey dahil doksan beş lira.
Fiyatlarımız nasıl şu anda burada?
Fiyatlarımız nasıl şu anda? Ee, Dali yüz altmış beş lira.
Hı hı.
İşte kokoreçlerimiz iki yüz lira. Ciğer sarmalar, işte etli yemekler kuzulu danalı yüz altmış ile iki yüz lira arasında değişiyor. Tam porsiyonları.
Şöyle ciğer, ciğer, ciğer sarmayı size göstermek istiyorum arkadaşlar.
Tam porsiyonları.
Bu kuzu gömlek yağına sarılı ciğerli iç pilav arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Böyle bir şey. Bu efsanedir. Böyle esnaf lokantalarının son zamanlarda vazgeçilmez lezzetlerinden birisi.
Evet.
Şöyle. Evet.
Ya son zamanlarda fiyat artışlarından artık fiyat söylemeye çekiniyor esnaflarımız. Gerçekten. Çünkü bugün bu fiyat, yarın ne olacağını bilmiyoruz arkadaşlar. Fiyatlarla ilgili her gün değişiyor fiyatlarımız.
Maalesef.
Onun için geldiğiniz zaman videoda izledik şu fiyatı demeyin. Gerçekten ben bile haftada bir mekan, gittiğim mekanlar var. O mekanlarda her gittiğimde farklı e, hesaplar ediyorum.
Fiyatlar çıkıyordur, doğrudur.
Evet.
Biz de zam yapmak istemiyoruz. Yani olabildiğince de makul tutmaya gayret gösteriyoruz ama e, gönül el vermiyor, imkanlar el vermiyor.
Hı hı.
E, yani işçiliklere çok yeni yakın zamanda iki hafta önce bir zam aldık. Ama onu ne kadar yansıttık? yüzde on yansıttık yani. İşte yüz seksenlik yemek daha önce yüz altmıştı, yüz altmış beşti, yüz seksen oldu gibi düşünebilirsiniz.
Evet. Bizim yerimizi tam olarak bir tarif etsene.
Edelim, edelim.
Neredeyiz? Biz bura...
Adnan Menderes Havalimanı, İzmir Havalimanı mevkiniz. Buraya yaklaşık altı yedi kilometre mesafede havalimanımız. Ee, Kısıkköy Mobilya Şehir ve Metal İşleri var. Biz metal işleri sanayi sitesinin içerisindeyiz.
Hı hı.
Metal sanayisindeyiz.
Çok güzel.
Buranın en eski lokantasıyız diyelim.
Çalışma saatlerimiz nedir?
Çalışma saatlerimiz kaymaklı melemen ve serpme kahvaltı servisimiz var her sabah, pazar hariç.
Evet.
Sabah yedi, akşam, öğlen on bir buçuğa kadar hafta içi.
Hı hı.
Ee, yine hafta içi öğlen servisi on bir buçukta başlıyor, akşam altıya kadar devam ediyor.
Çok güzel.
Cumartesi günleri bütün gün serpme kahvaltı hizmetimiz var. Menemeni tatmak için il dışından gelen misafirlerimize özel. Aynı şekilde cumartesi de on bir buçukla altıya kadar öğlen servisi şeklinde.
Pazarlara kapalıyız.
Pazarları kapalı.
Resmi günler açık.
Resmi günlerde açığız. on beş Temmuz'da işte açıktık.
Bayramlarda kapalı.
Tatilde. otuz Ağustos'ta Allah izin verirse açığız.
Evet, çok güzel.
Ee, değerli günlerde açmaya gayret ediyoruz.
Vallahi dostlar, burası oldukça meşhur. Son dönemlerin e, yani ulusal ve sosyal medyada son dönemlerde bayağı bir parladı burası ama yani dedik ya üç kuşaktır bu işletme var. otuz beş yıldır bu dükkandalar.
Tabii. Tabii.
Bence İzmir'e yolunuz düşerse burayı mutlaka uğrayıp ya şu melemeni özellikle sabah gelip tadına bakın. Ya diğer lezzetlere söyleyecek hiçbir lafım yok.
Eyvallah abi.
Ee, hayırlı işler diliyorum ben.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. İyi ki geldin. Onur olduk.
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.